Sevgili seyirciler, bu haftada sizlerle yine birlikteyiz. Şu anda Akbük'ün güzel koylarından birindeyiz. Sevgili Anatolia Günlükleri izleyicileri, Akbük'ün güzelliklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili seyirciler, şu anda Kaptan Haydar'la birlikteyiz. E, teknemizin ismi Kibele.
Evet.
E, efendim neler yapıyoruz? Onları bize anlatır mısınız?
Valla şimdi biz sezonluk e, turizm taşımacılığı, turist taşımacılığı yapıyoruz. Günübirlik gezi turları yapıyoruz. Gittiğimiz yerler işte belirli, buranın yani doğanın en güzel yerleri diyebilirim. E, beş koy bir ada yapıyoruz.
Evet.
Gittiğimiz yerlerde yarımşar saat denize girme, yüzme molası veriyoruz. Turistleri eğlendiriyoruz. Elimizden geldiği kadar mutlu etmeye çalışıyoruz insanları.
Evet. Yani turizme katkıda büyük payınız var tekneciler olarak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Muhakkak, muhakkak. Yani su götürmez bir şey bu.
Evet.
Yani gerçek.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sevgili Anatolia Günlükleri seyircileri, şu anda gördüğünüz gibi Akbük, ben diyorum ki yeşille mavinin raks ettiği yer Akbük ve o Akbük'e ait bir e, koydayız. Bu koyun adı da Cennet e, e, Koyu. E, Cennet Koyu da Polis Akademisi'nin kamplarının arkamızda gördüğünüz gibi e, oraya ait bir koy. Yanımızda e, Brüksel'de yaşayan bir aile var ve onlarla e, bir söyleşi yapacağız. E, efendim e, kendinizi bize tanıtır mısınız?
Ben Fatma Koç, Brüksel'de kırk yedi yıldır yaşıyorum.
Oo, maşallah.
Ee, şu an işte tatile geldik beyimle beraber. Akbük'ü çok beğendiğimiz için buralara yavaş yavaş gelmeye düşünme, düşünüyoruz yani.
Yani biraz önce sizlerle konuştuğumuzda e, eşiniz buraya yerleşecek, yerleşmeye karar verdik dedi.
Evet.
E, kesin kararlı mısınız? Siz?
Ben, ben zaten kararımı çoktan verdim.
Evet.
Zaten Akbük'lü oldum.
Oldunuz. Peki e, Brüksel'de e, işlerinizi tasfiye ettikten sonra Akbük'te yaşayacaksınız. Yani e, bana anlattıklarınızı biraz önce seyircilerimiz de duysun istiyorum.
Akbük gördüğüm kadarıyla mükemmel bir yer. Doğasıyla, insanlarıyla, deniziyle, tarihiyle çok güzel bir yer. Ee, Yani
Ya bütün Türkiye'yi dolaştım dediniz. Bütün Akdeniz ve Ege'yi, hatta beşer gün, altışar gün. Evet.
Alanya'dan bu yana her altı kilometrede değiştirerek çeşitli otellerde kalarak bu araştırmamı yaptım. En son en son benim için e, öleceğim bir yer olarak gördüm.
Ya Allah göstermesin. Eşinizle birlikte uzun seneler yaşayın e, diyorum. İnşallah e, bana da nasip olur diyeyim.
Çok güzel bir yer.
Çok teşekkür ediyorum bu söyleşi için. Sağ olun, var olun. Sevgili Anatolia Günlükleri izleyicileri, Giresun Uluslararası Aksu Festivali'nde Emre Aydın'la birlikteyiz. Birlikte izliyoruz.
E, kalabalık şehirlerde, daha kalabalık yerlerde çaldık ama bu kadar iyi seyirciye çok az çaldık. Bu kadar nitelikli seyirciye çok az çaldık. Bir de inanın e, sahneden, ışığınızdan, organizasyona kadar e, dünyanın neresine gitseniz aradığınız standartlarda bu. Herkesin ölüp bittiği, çalmak için arayıp delirdiği seyirci niteliği de bu. Ayağınıza sağlık tekrar. Teşekkür ederiz.
Değerli Giresunlar, sevgili Belediye Başkanımız Kerim Aksu, Belediyeler Birliği toplantısı nedeniyle İstanbul'da ama her zaman gençliğin sesi, her zaman gençliğin tercihlerini burada bulunduruyor. Önümüzdeki yılda yine aynı şekilde hepinize sevgi ve selamlarını iletiyorum ben. Emre Aydın'a da Giresun'a geldiği için, onur verdiği için, gençlerimizle buluştuğu için teşekkür ediyorum huzurlarınızda.
Herkül, siz aranızda anlaşabilirsiniz.
Biz anlaşırız zaten de siz e, sanki... Ha şöyle tamam. E, muhtemelen Herkül'den hediye alan tek insan olarak çok teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Giresun'da kadın erkek sırt sırta çalışır, fındık başımızın tacıdır. Tek ekonomik gelirimiz fındık bu şehirde. Onu sembolize eder. Kadın erkek eşitliği de bu meydandan bellidir zaten. Bizim belediye başkanımızın naçizane hediyesidir, Herkül'ün eliyle verdi ve Amazonlarımız, kadınlarımız, aman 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 çok tehlikeli. Çiçeğini veriyor, teşekkür ediyoruz. Ve bu da Emre diyor ki size sahnede ciddi olun mu dedi. Onların ruhu öyle, Amazon, haşinler. Bu da sepet derler İstanbul'da ama burada gıdık derler buna. Bir gıdık fındık. Bütün Giresun adına sana, senden de Umut'a teslim ediyoruz. Herkül.
Eder misiniz? üç bin senedir ben bu ülkede yaşıyorum. İsmim Herkül.
Giresun Adası'na hep birlikte Giresun Adası'nın turizmine katkıda bulunuyorum. Lütfen sizler de.
Yapma, dokunma, kim dokunduysa sana, ona git. Nerede unuttuysan beni, orada kal. Ezdirmem kendimi sana. Yaptın çünkü aşık oldum deme, konuşma. Ona öyle demezler buralarda. Alem inansa sözüne ben inanmam. Beş para eder mi varlık ki yokluğun beni acıtsın. Alem eğilsin önünde, ben eğilmem. Yapma. Nerede unuttuysan beni, bravo. Yapma, dokunma, kim dokunduysa sana, ona git. Nerede unuttuysan beni.
Sevgili izleyiciler, geldik yine bir çırpıda programımızın sonuna. Haftaya değişik konu ve konularla birlikte olmak üzere.